Ay, <laughs> kusura bakmayın, merhabalar. Yıldız Kuyucu'ydu değil mi?
Televizyon ekranlarının tanınan yüzlerinden Yasak Elma ve Arka Sokaklar gibi sevilen dizilerde rol alan oyuncu Sevil Akdağ, sosyal medya dünyasının bilinen isimlerinden arkadaşı Elif Kırav ile yaşadığı bir tartışma sonucu korkunç bir olaya karıştı. İddialara göre Akdağ, tartıştığı Kırav'ı bıçaklayarak hayatına son verdi. Olayın ardından Akdağ'ın bileklerini keserek olay yerinden kaçtığı belirtildi.
Anam hastadır benim. Dinlemeyin dediklerini.
Tamam, seni dinleyelim o zaman, anlat.
Söyleyecek bir şeyim yok benim.
Edinilen bilgilere göre Sevil Akdağ ve Elif Kırav dışarıda bir araya geldikten sonra Kırav'ın evine geçti. Burada bir süre sonra aralarında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın şiddetlenmesi üzerine Akdağ'ın arkadaşını bıçakla öldürdüğü öne sürüldü. Cinayetin ardından Sevil Akdağ'ın bileklerini keserek evden ayrıldığı kaydedildi.
Beyefendi yok şu an ama borcunuz.
Ya ama eşyaları sattım geldim. Eşyaları sattım, ne yapacağım bu parayı?
Bilemiyorum.
Elif Kırav'a ulaşamayan yakınları genç kadının evine geldiğinde dehşet verici bir manzarayla karşılaştı. Kırav'ı kanlar içinde bulan yakınları derhal durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine hızla intikal eden sağlık görevlileri Elif Kırav'ın yaşamını yitirdiğini tespit etti. Polis ekipleri ise yaptıkları detaylı inceleme sonucunda olayın failinin oyuncu Sevil Akdağ olduğunu belirledi. Çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen emniyet güçleri kısa sürede şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili çevredeki görgü tanıklarından Abdülkadir Bediroğlu, iki kız arkadaş tartışmış, sonra biri diğerini öldürüyor, kız arkadaşını bıçaklayıp bileklerini kesiyor, sonra da kaçıp gidiyor, annesi geliyor eve giriyor, kan içinde görüyor, mahallede görüyorduk, selamlaşıyorduk, iyi bir insandı şeklinde konuştu. Olayla ilgili soruşturma derinleştirilerek sürdürülüyor.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Çok şükür.